O tebliğe gelen zatı kim tanıyordu? Aklı başında, kalbi yerinde kendini tanımış. Aklı başında, kalbi yerinde kendini tanımış. Kendini tanımayanın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tebligatını duyması diye bir şey olmaz. O kendi kendini seviyor, kendi kendini biliyor. Son nokta kendisi. Ama kendisini bilirse haddini bilir. Nereye kadarım ben? Ve gelen tebligatçının tebligatını dinler. Aklı başında, kalbi yerinde kendini tanımış. O tebligatçının sözüne kulak verenler bunlar. Üç vasfı olacak. Aklı başında, kalbi yerinde, kendini tanımış. Ancak bu insan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin getirdiği tebligatı dinliyor, iman ediyor, istifade ediyor. Kendisine bu üç vasıf olmayan tebligatı dinlemez. Burada da ne diyor? Kendini kendini tanımamış, kendinden haberi yok. Kendinden haberi yok. Kendinden haber olmayınca başkasıyla meşgul olur, başka işlerle meşgul olur. Daha ziyade başkalarının irşadıyla uğraşır veya işte başkalarının kusurlarıyla meşgul olur. O niye böyle etti, bu niye böyle etti? Malayaniyete dalar yani. Malayaniyete dalar. Demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tebligatını dinleyenin üç vasfı var. Aklı başında, kalbi yerinde, kendini tanımış. Kendini tanımış. Tuğba limen arafe haddehu ve lem yetecavez tavrehu. Ne mutlu adam ki haddini bilir, haddinden tecavüz etmez. Haddini bilir, haddinden tecavüz etmez. Evet, demek ki nisyanı nefs içinde nisyan etmemek. Nefsin kendi kendini unutmuşluğu, kendi kendini tanımamışlığı içerisinde sen de nefsine uyup o vaziyeti devam ettirme. Aklını kullan, iradeni kullan.
Evet.
Yani nisyan-ı nefs içinde nisyan etmemek. Yani huzuzat ve ihtirasatta unutmak ve mevtte ve hizmette düşünmek. Yani huzuzat ve ihtirasatta unutmak ve mevtte ve hizmette düşünmek.
Evet.
Efendim bu e, ha, şeyde ikinci hatvede bir de şey diyor. E, hizmette önde, ücrette geride. Şimdi efendim geçenki sohbetinizde dediniz ki bir dava adamı e, kendini davada yalnız hissetmeli, etrafındakilerden yardım bekleyerek o davada gidemez gibi böyle bir şey anladım ben.
Doğru anlamışsın.
Şimdi efendim e, biz şahs-ı manevide birer aza isek yardım beklememizde nasıl bir yanlışlık var?
Göz bir şeye gör, görürken kimden yardım alıyor? Kulak kimden yardım alıyor da duyuyor? Şu bardak kaldırılacaksa parmak vazifesini yapıyor. Ya bu ayak niye benim imdadıma gel, gel, gelmiyor demiyor. Öyle değil mi? Yani bir vücudun azaları kendi işlerini yapıyorlar. Kendi işini yaparken öbürü, lan ben hep ben çalışıyorum ya, sağ el hep ben çalışıyorum, bu sol el yatıp duruyor der mi? Diyor mu? İşine bakıyor, vazifesi onu yapıyor. Yani dava senin davan. Mesele senin meselen. Hizmet senin hizmetin. Eğer başkalarına güvenerek o işe girmişsen, başkalarının desteğine ihtiyaç eder, hissederek oraya girmişsen, başkalarını hesap kat, hesaba katarak o işe girmişsen, o iş yanlış. Ve devam etmez. Devam etmez o. Başkalarının desteğine ihtiyaç hissederek girdiğin, yani başından itibaren ihtiyaç, nasıl olsa elli altmış kişi yanıma toplarım deyip girdiğin bir iş, o iş iş değildir. Ve sen de yürüyemezsin. altmış değil altı yüz kişi yanan gelse o işte yürüyemezsin.
Dava benim davam, iş benim işim, hedef benim hedefim. Birisi gelmiş yardım etmiyor, ay Allah razı olsun sana ya. En anana babana rahmet olsun, zahmet etmişsin. Ha, memnun ol, onu aferin de, kabul et, bağrına bas. Fakat bu olmasa ben yürüyemem deme. Öyle dersen yürüyemezsin zaten. Öyle dersen yürüyemezsin. Davada kendini bir tek kabul etmezsen yürüyemezsin.
Efendim bu şahs-ı maneviye has bir özellik değil mi? Her, her nefer için geçerli mi? Çünkü e, karışıklık o, meydana gelmez mi efendim? Çünkü e, bilmediği işlere, hizmetteki aklının ermediği yerlere müdahale etmeye çalışacak. Vazifesinin dışına çıkacak. Ama şahs-ı manevide bu özellik olursa yönetici ve idare edici o olduğu için tek bilecek. Yanlış mı anlıyoruz efendim?
Ne diyor bu? Rahmetli anam vefat ettiği zaman bir te, anamın teyzesi, oldukça yaşlı bir kadın ama biraz şeker akıl. Anamın taziyesine gelmişti. Babam nüktedan bir adam. Şimdi e, diyor ki şeye teyze, teyzesine diyor ki halti diyor. Bu gece bizde misafir kalsan. Arkasını dönüyor. Bu Kürt hırnikli ne diyor diyor. Bu Kürt hırnikli ne diyor? Yine böyle durunca bir unutturuyor babam, bir daha söylüyor. Halti diyor bu gece bizde kalsan. Yine dönüyor. Bu pis hırnikli Kürt ne diyor diyor. <laughs> Kendine askıntılık yapıyor zannediyor. <laughs> Bu hırt, hırnikli pis Kürt ne diyor ya <laughs> Mustafa şey. <laughs> Şimdi onu düşünecek halde değil. Buyur.
İkinci hatvede وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ Sadakallahu aleyhi. Dersini verdiği gibi kendini unutmuş, kendinden haberi yok. Mevti düşünse başkasına verir. Fena ve zevali görse kendine almaz.
Üçüncü hatvede
Biz tabi olduğumuz zata sürü gibi tabi olmamışız. Hedefimizi onun hedefine birleştirerek tabi olmuşuz. Hedefsiz, gayesiz, maksatsız bir kütle olarak ona tabi değiliz biz. Her birimiz o kumandan gibi bir, bir taneyiz. Ama onun tedbirine teslim olmuşuz. Onun tedbirinin kesildiği an biz de onun gibi tedbir sahibiyiz. Biz akılsız, şuursuz, odun kütüğü gibi ona teslim olmuş değiliz. Her birimiz onun gibi davasını düşünen, bilen, hedefini seçmiş insanlarız. Hareketin birliğini temin etmek için kendi tedbirimizi onun tedbirine bağlamışız. Tedbirsiz değiliz biz. Hı.
Onun için efendim geçenki sohbetinizde bir tane de Aczmendi kalsa bütün bu Kemalizmi yıkacak.
Tabii. Kemalizm elini ayağını toplamış da hayırlısına birisi gelip bir tekme vura buna. Dur bakalım hele. Geçen gün çocuklar iyi etmişler. Birini götürmüş satmışlar, parasını bölüşmüşler. Beşer, beşer yüz lira düşmüş herhalde, değil mi? Bin liraya satmışlar. Beş yüz, beş yüz fit olmuşlar. Bir heykel götürmüş satmışlar.
üçüncü hatvede مَا اَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا اَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ Sadakallahu azim dersini verdiği gibi nefsin muktezası daima iyiliği kendinden bilip fahr ve ucbe gider. Şu mertebede tezkiyesi قَدْ اَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا sırrıyla şudur ki kemalini kemalsizlikte, kudretini aczde, gınasını fakrde bilmektir. Şu mertebede
Şimdi şefkat, bu üçüncü şefkat değil mi?
evet efendim.
Acz, fakr, şefkat, tefekkür. Şimdi şefkat, mahlukatın hepsine alaka uyandırıyor insanda. Mahlukatın hepsine alaka uyandırıyor. Şimdi işte ne bileyim bir yılan bir kurbağayı yutacak olsa şefkati tahrik oluyor yani. Ya bu kurbağanın ne günahı vardı sen bunu yuttun?
İşte bir kedi köpek ne bilmem ne yapsa, kavga etse bilmem neyse, şefkat, şefkat hassasiyeti ayrı bir şeydir yani. Her şeyle alakadar olur. İşte bahsettiğim gibi yani bir köpek eniğini bırakır gider, o kuzuladığı zaman sen sabaha kadar uyuyamazsın yani. Bu, bu, bu hayvana süt versem yemez, et versem yemez. Daha yeni dünyaya gelmiş. E bu ne yapacak bu şimdi? Anası da gitmiş. O orada bağırıyor, ben yukarıda pencereden bağırıyorum yani. Şefkat. Halbuki benimle ne alakası var yani? Şimdi şefkati inkişaf edince üstad gibi zatlarda, büyük zatlarda bütün mahlukata şefkat. İşte o sinek meselesi. Diyor ki sineklere karışma. O da ne diyor? Bura, bu ip bana lazım diyor. Sinekler başka yere gitsin. Sineği aynen sineğin anası kadar, sinek kadar onu düşünüyor yani şefkat. Şimdi böyle olunca, böyle olunca bütün mahlukatın ızdırabı, elemi, geldisi, gittisi kendisini rahatsız ediyor. Düşünebiliyor musun yani? İnekten, böcekten, sinekten, arında, arıda, bilmem neden her şeyin hali kendisini şefkat itibariyle rahatsız ediyor. Şimdi öyle olunca, öyle olunca nihayetsiz bir acizlik içine düşüyor. Fevkalade bir acizlik içine düşüyor. Ben ne yapayım? Görüyor, hissediyor, el atamıyor. Hissediyor, el atamıyor. Her şeye karşı. Böyle olunca nihayetsiz fakr. O zaman ne? Muhasebeke min hasenetin fe minallah. Yani Rabbin sana yardım edecek. Rabbin seni koruyacak. Bütün iyilikler ondandır. Bu şefkat ettiğin bütün mahlukatı doyuran odur. Giydiren odur. Can veren odur. Sıhhat veren odur. Bütün mahlukata taksim edilmiş şefkatinin karşılığını Allah'tan görüyor. Çünkü kendi eli yetişmiyor. Şefkati kendisini daimi bir ızdırap içerisinde bırakıyor. Ancak Allah'ım sen bunlara yardım edersen ben rahat ederim. Onu hisseder, görürse rahat ediyor. Onun için bütün hayır Allah'tan. Bütün iyilikler Allah'tan. Bütün mahlukata gelen iyiliklerin hepsi Allah'tan. Şefkat bunu gerektiriyor. Çünkü her şeyle alakası var, hiçbir şeye müdahale gücü yok. Kendisini ne kadar zayıf hissediyor. Şimdi bir tek çocuğu var, ölüm döşeğinde, tek kendisi de yaşlı bir kadın. Onun o çocuğun başında, evladının başında hisset, hissiyatını düşünebiliyor musun?
Tek bir tek el, ata, el atacağı çocuğu o da gidiyor. Derdinin dermanı yok. Nasıl bir hissiyatta olur o, o kadın, o ana? Bütün mahlukata karşı böyle. Onun için mesela Kastamonu lahikasında okuduk. Birinci Dünya Harbi'nde diyor o Rusya'daki, Almanya'daki, neredeki köylüler, fakirler, fukaralar, onlar diyor o ızdırabı, hiçbir günahı yok, hiçbir şey, hiçbir şeyden haberi yok. Başına bombalar yağmaya başlıyor. Yani bizim gibi adamlara kolay. Mavi gözlü ölsün dersin. <laughs> Ama öyle değil yani. O mavisi de, kırmızısı da, siyahı da, alı da, beyazı da büyük insanların şefkatine dokunuyor. Onlar onun derdiyle dertleniyorlar. Aynı ızdırabı ziyadesiyle çekiyor. Almanya'da bir maden hareketi oldu, bir çökme kömür madenlerinde. Diyorlar bir hafta Sultan Hazretleri uyumadı. Haber de yok yani. O hadiseden bir hafta evvelden itibaren daimi ızdırap içerisinde kıvranıp duruyor. Almanya'da maden çökecek. Bir sürü insan, çoluk çocuk perişan olacak. Şefkat. Bu şefkatin e, şeyi, ilacı, şefkat ettiği her şeye merhamet eden birisi lazım. İlaç bu. Çemberi geniş. Ama hiçbir şeye el atamıyor. Evet.
Şu mertebede tezkiyesi kad efleha men zekkâha sırrıyla şudur ki kemalini kemalsizlikte, kudretini aczde, gınasını fakrde bilmektir.
Buraya geldiği zaman Hulusi Bey Allah rahmet etsin. Fela tuzekku enfusekum. Kad eflaha men zekkâha. Bir yerde diyor ki nefsinizi tezkiye etmeyiniz. Fela tuzekku enfusekum. Burada da diyor kad eflaha men zekkâha. Nefsini te- tezkiye eden kurtuldu. Nasıl yapacağız diyordu. Hocalara soruyordu. Nasıl yapacağız? Fela tuzekku enfusekum. Nefsinizi te- tezkiye etmeyiniz. Benim nefsim iyi demeyiniz. Kad eflaha men zekkâha. Nefsini tezkiye eden kurtuldu. Fela erdi. İkisini nasıl bağdaştıracağız? İşte Allah'ın emri.
Evet, buyur. Ben hatıra olarak söyledim. Benim halledeceğimi zannetme yani. Hulusi Bey söylüyordu. Buyur.
Şu mertebede tezkiyesi kad eflaha men zekkâhâ sırrıyla şudur ki kemalini kemalsizlikte, kudretini aczde, gınasını fakrde bilmektir.
Nasıl bileceksin? Nasıl bileceksin? Şu cemaatin içerisinde dünya da biliyor, ahi, alem de biliyor. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum ki ağaçların işini sen benden iyi bilirsin. Öyle değil mi? Onun tahsilini yapmışsın. Herkes bunu bilir, sen de bilirsin. Şimdi bu bilinen bir şeyken, estağfurullah ben hiçbir şey bilmiyorum. Siz benden ağaç işini daha iyi bilirsiniz. E, yapmacık değil mi? Suni bu. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum, Allah da biliyor ki bu işi sen de ben hepimizden iyi biliyorsun. Kemalini kemalsizlikte nasıl bulacaksın yani? Sen o işin kem, kemal mertebesindesin. Estağfurullah, hayır canım ben neyim ki, hiçbir şey yok. O işten anlamam. E herkes de biliyor ki bu işin tahsilini yapmışsın. Sen de biliyorsun. E şimdi burada havamızı değiştirecek kim var? Allah'ın emri var. Emrullah. E herkes de biliyor ki bu iş onun işi. Estağfurullah ben neyim ki, kimim ki? Haşa ben hiçbir şey yapamam. E suni oluyor. Suni oluyor. O halde onun hakiki manada o sözü söylemesi lazım geliyor. O sözü hakiki manada söylemesi lazım geliyor. Yani o fazileti, o kemalatı hakiki manada bu bana ait bir meziyet, fazilet, kemalat değildir demesi lazım geliyor ki söz doğru ola. İşte yerini bula. Ama bu nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Bu ancak kendisini kendi hesabına çalışmaktan azletmekle olur. Yani bir mevcut görecek ki o mevcut kendi kendisini kendisine unutturacak.
Bir varlık görecek ki o varlık karşısında kendi kendisini unutsun. Yani o hakikaten ciddi olarak o meziyetinin o zat karşısında, o varlık karşısında bir değer ifade etmediğini inanarak söyleyecek. O zaman söz doğru olur. E bunun çaresi fena fil ihvan. Bunun çaresi bu. Kendisini kendi hesabına hareketten azletmek. Bir mevcut hesabına hareket etmek. Dün Abdülsamet Hoca, evvelki gün Abdülsamet Hoca söyledi herhalde. O isterse seversin diyor. Doğru söylüyor. O isterse seversin. Yani senin bir kamile, bir şeyhe, bir e, mürşide olan muhabbetin senden kaynaklanmıyor. Ondan kaynaklanıyor. Onun için onu seviyorsun. O müsaade ediyor veya o istiyor veya o seni seviyor ki sen onu seviyorsun. Yani varlığını bir mevcut hesabına terk etmek. Hakiki manada bir varlık seni senden almak. Sen o varlık hesabına hareket etmen. Bundan başkası yalan olur, sunilik olur, gösteriş olur, riya olur, suma olur, uydurma bir şey olur yani. Bir varlık hesabına mevcudu terk etmek. Zaten varlık gördüğün zaman o mevcut kendi kendine gider. Yani sen kendine onu bir emek sarfına gerek yok o işte. O işte bir emek sarfına gerek yok. Zaten öyle olur o. Zaten öyle olur. Bir mevcut, bir hakikat gördüğün zaman kendin gidersin. Ancak o zaman söz doğru olur. Yalanlıktan kurtulur. Gösterişten kurtulur. Acizane, fakirane demekten kurtulur. Ne aciz ne fakir, hiçbir şey yok. Çünkü kendisini bir mevcuda teslim etmiş, bir mevcut hesabına yokluğu yok adam. adam. Kendi mevcut yani. Kendisi mevcut. Ne kadar acizane, fakirane dese de onun aslı muktedirane, alimane, kahramanane olur. Tersine. Evet buyur. Oku bakalım.